Alo.
Efendim?
Ne ettin işledin biz o kadar?
Neyi?
Ne yedin ne içtin oralar?
Yedim o senin dediğin mantardan.
Ya ben demedim. Ahmet Ali demiştir onu yedi. Ben yeme dedim. Ben şeyi ye dedim.
Ben göbelek dedim onu.
Göbelek ne bilmiyorum. Kırmızıdan buldum. Kırmızı benekli mantardan.
Kırmızı benekli mi?
Yedim ondan ben.
Ulan eşek mantarı o yenir mi?
Yedim.
Eğer yediğin eşek mantarıysa hayal görmeye başlarsın.
Yo, her şey normal. Burada değişik hayvanlar var. Hayal falan yok yok. İyiyim ben.
Geliyoruz şimdi şu fıstığı verelim gelelim.
Abi çok çok acele ediyor abi ya.
Tamam, acele etmeyin. Ben buradayım.
Giderken Bim'den yoğurdu alalım. Hem de zehirlendik dedim.